Tekrar kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünün ikinci videosu ile karşınızdayım. Şimdiki konumuz ise aklınızdaki kişinin size karşı bakış açısında neler değişti? Öncesinde sizin hakkınızda ne düşünüyordu? Yani geçmişte ilişki yaşadığınız süreç olabilir, tanıştığınız süreç olabilir. Sonrasında fikirlerinde ve düşüncelerinde nasıl bir değişiklik meydana gelmiş olabilir? Bu konu üzerine deste seçmeli bir açılım yapacağım. Arkadaşlar iki tane kart seçtim. Fakat sadece kartların resimlerine odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Yani kartlardan bir okuma gerçekleştirmeyeceğim. Ekstra ben zaten kart seçeceğim. Videoyu açar açmaz hangi kart daha çok dikkatinizi çektiyse, yani çiçekli olan mı yoksa mavi melek destesi kartı olan mı, onu seçebilirsiniz. Ben birinci desteyle başlıyorum. Umarım size için faydalı bir içerik olur. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı tabii ki unutmayın. Şimdi hemen kartlarımızı seçmeye başlayalım. Bakalım arkadaşlar, bu insan geçmişte size karşı nasıl bir bakış açısı vardı? Şu an nasıl bir değişiklik meydana gelmiş? Aslında bu birazcık daha geçmiş ve gelecek ve şu anın enerjisiyle harmanlanmış bir açılım olacak. Yani kişi sizi nasıl görüyordu, nasıl görmeye başlamış? Bunu görmüş olacağız. Geçmiş için üç kart seçiyorum. Şu an için üç kart seçeceğim. Bakalım geçmişte sizi nasıl düşünmüş? Yani geçmişte siz ona nasıl bir his uyandırdınız? Sizin hakkınızda nasıl bir düşünce sistemi vardı? üç kart seçelim geçmiş için, gelecek için, yani şu anın enerjisi ve olası süreç için. Bakalım. Arkadaşlar, şu anı bu tarafa alıyorum gördüğünüz üzere karıştırmadan. Şimdiye bak, pardon. Ee, şimdi burada geçmişe bakıyoruz ilk olarak. Kafam karıştı. Geçmiş. Geçmişte sizi nasıl arkadaşlar?
Evet, görüyordu.
Hemen yoruma geçelim. Geçmişte bu insan sizi nasıl düşünmüş? Arkadaşlar bir kere çok özgüvenli birisi olarak görmüş. Kesinlikle burada Asa Kraliçesi bizim için vizyon sahibi, özgürlüğüne düşkün, sevilen, saygı duyulan, hani bağımsızlığı olan, kimseye bağlı yaşamak istemeyen, Böyle kendisine çok düşkün, kişisel bakımına çok önem veren, tutkulu, istekli, şehvetli, giyinişiyle, duruşuyla, kalitesiyle kendini belli eden, hani sizden çok fazla etkilenmiş olabilir ilk safha için. Hani geçmiş enerjilere bakıyoruz. Geçmişte ilk düşüncesi, ben bu insanla her şeyi yapabilirim. Bu insan bana çok iyi gelebilir. Çok neşeli, çok güler yüzlü. Hani her şeyi halledebilir. Veya sizin gülüms- gülümseyişinizden çok etkilenmiş olabilir. Yani sizi çok sempatik bulmuş olabilir. Hani bazen deriz ya, bazı insanların gülmesi yeterlidir sadece bizi ısıtması için. Bu insan sanki ilk safha için o sizden çok fazla etkilenmiş olabilir. İlk başta siz bu insanı çok görmezden gelmiş olabilirsiniz. Hani ben bu insanın benden hoşlanıp hoşlanmadığını çok geç anladım dediğiniz bir kişi içinde dinliyor olabilirsiniz. Burada kendisini biraz ağır kanlı nitelendiren birisi var ama siz ona göre daha aktifsiniz, daha heyecanlısınız, daha hiperaktif birisiniz. Bu insan daha böyle ağır kanlı, yavaş bir enerji ve sinerji hareketliliği var. Yani çok fazla hareket enerjisinde değil, çok oturup, çok düşünen, çok olgun. Yani böyle biraz mentalite olarak da çok fazla inceleyip sık dokuyan bir yapıda olabilir. Hani kafasında her şeyi planlayıp programlayıp harekete geçmek isteyen birisi olabilir. Biraz inatçı birisi olabilir. Siz düşünmeden hareket eden birisiymişsiniz sanki geçmişte. Şu ana şimdi bakacağız ama sanki geçmişte siz ona göre böyle zaten hayatın keyfinde olan, tıkırında olan, genç. Bu insan kendi birazcık daha sizin yanınızda hani ben acaba bu insanın yanına yakışıyor muyum, yetebiliyor muyum, bu insanı tamamlayabiliyor muyum, bu insanla bir bütünlük olur mu noktasında bir çelişkiye düşürmüşsünüz arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Çünkü para şövalyesi çok ağır kanlıdır ve ciddi ilişki beklentisi vardır. Kendisini böyle görmüş. Hani benim amacım sadece flört etmek değil, ciddi bir ilişki istiyorum. Ama siz sanki bu konuda buna tam ayak uyduramamışsınız. Çünkü değnek kraliçesi çevresi tarafından çok ilgi görür. Çok seksapalitesi de yüksektir. Ee, böyle çevresinde sevilen birisi olduğu için de çabuk ilgi görür. Ee, çabuk nazlanabilir. Çabuk edalı bir hale bürünebilir. Bunu da söyleyelim. Belki siz böyle görmüş olabilir. Bu insan sizinle olacağı takdirde geçmişte new life, yani yeni yaşantı, yeni dönem, yeni döngü olarak düşünmüş olabilir. Siz onun hayatına sanki farklı birisi olarak girmişsiniz arkadaşlar. Bu insanın hayatı geçmişte çok monoton olabilir. Çok bir ilerleyiş olmayabilir hayatında. Yani çok böyle hani stabil bir hayat. Hep aynı iş ev, iş ev. Hiç sosyal bir yaşantısı olmayan bir kişinin hayatına renk kattığınızı söyleyebilirim. Bu insan sizin geçmişte e, sizden daha fazla sizden etkilenen birisi, onu söyleyebilirim. Sizi çok da özgüvenli görmüş, her şeyi halledebilir. E, misyoner bir bakış açısı olan bir kişi olarak nitelendirmiş olabilir.
Burada denge kartı çok enteresan bir şekilde onun ağırkanlılığı sizin hareketliliğinizle birleştiği zaman arada bir denge olduğunu düşünmüş. Yani kendisini çok ağır görüyor size göre. Şimdi bu ağırlık yaş için de olabilir. Ee, belki karakterize model açısından da olabilir. Belki sizin yaşınız küçüktür ama gerçekten de hani yaşı küçük gibi. Hani böyle çocuksu davranıyor olabilirsiniz. Ama bunun ilişkiniz için bir denge yarattığını, bir iyileşme yarattığını ve ileride de güzel bir şeyler, gelişmeler yaşayacağını düşünmüş olabilir. Denge kartı çok olumlu ve sağlıklı bir formdan bahsediyor. Yani ben burada uçarı bir enerji de görmedim. Sağlıksız bir form da görmedim. Ama geçmişte sizinle yaşayacağı ilişki onun için çok güvende başlayıp ilerleyebileceğini düşündüğü bir ilişki formuymuş. Onu söyleyebilirim. Evet. Şu ana bir bakalım. Geçmişte böyle. Evet. Arkadaşlar şu anın bakış açısına göre şunu söyleyebilirim. Bu insan geçmişte sizin hakkınızda düşündükleri konusunda hala devam edilebilirlik bir enerji çıktı. Fakat değişken olan durumlar da var. Örnek veriyorum mesela burada aranıza biraz zaman girmiş olabilir dedi kartlar. Yani asılmış adam. Burada bir şeyler askıya alınmış olabilir. Bazı şeyler çok sürece bırakılmış olabilir. Örnek veriyorum bu insanla ilgili yaşanabilecek ihtimaller birazcık böyle zamanla yok olmuş olabilir. Hala yok oluyor olabilir. Arada bir iletişimsizlik var gibi görünüyor. Biraz egosantrik, işte kişinin yazmaması, etmemesi, uğraşmaması gibi durumları da söz konusu olabilir. Ama size karşı bakış açısında bazı şeyleri askıya alması gerektiğini, çok ele almaması gerektiğini düşündüğü bir durum var. Çünkü burada diyor ki observer, yani gözlemlemek, araştırmak. Bu insan sizi uzaktan uzağa izleyen birisi olabilir. Arada mesafe varsa, iletişim yoksa bilin ki bu insan sizi bir yerlerden takip ediyor. Hakkınızda bilgi almaya çalışıyor olabilir. Şu anki bakış açısında ben şunu aldım. Araya biraz fazlaca zaman girmiş arkadaşlar. Süreç girmiş yani. Sanki bir dönem tamamlanmış, yeni bir dönem başlamış ama yeni bir döneme başlayacak enerji de yok aranızda. Onu söyleyebilirim. Burada kupa dokuzlusu e, kesinlikle sizin hala çok özgüvenli, kendine yetebilen, rahatlığına düşkünlük veren, hani hala onun için beğenilen, arzu edilen birisiniz. Onu söyleyebilirim. Hala zihninde bir yeriniz var. Hala sizi düşünüyor olabilir. Sizden yana gelen enerji onun için çok tamamlayıcı olmuş. Çok doyurucu olmuş. Bunu mecazi anlamda söylüyorum. Yani bu insan e, Sizinle beraber yaşadığı şeylerden çok fazla tatmin olmuş, doyuma ulaşmış, ruhunu da doyurmuş, bedenen de yapmış olabilir bunu. Ama sizden karşı size gelen enerjiyle beraber çok yoğun bir istek karşılanması yaşamış bu insan, bunu söyleyebilirim. Sadece şu anki enerji biraz karışık geldi. Şimdi iki tane dokuz rakamı var ve dokuz rakamı bizim için tamamlanmaya en yakın sayı olduğu için aranızdaki bir dönem tamamlanmış veya tamamlanmak üzere olabilir. İşte bir git geldi süreç vardır, o bitmek üzere olabilir. Yeniden bir süreç başlayacaktır ama bu insan bunun farkında değil. Şimdi burada dokuz rakamı önemli. Belki dokuzuncu ay, aydan beri bir sıkıntı çekiyorsunuz bu insanla ilgili. Bir şeylerin toparlanması için zaman ve süreç lazımdı. Artık bu zaman ve süreç sağlandı. Bir şeyler zaman aşımına bile uğramış olabilir. Yani biraz fazla beklemek var burada. İşin garip tarafı. Ve asa dokuzlusu size yanaşmaktan, size yakınlaşmaktan tedirginlik duyan, çekimserlik duyan bir kişi. Çünkü sanırım duygular konusunda bir yara aldınız. Ya da bu insanla ilgili e, aranızda geçmişte duygusal konularla ilgili bir konuşma yapıldı. Her iki taraf da duygular konusunda çarpıştı. Yani duygusal olarak beklentiler tam olarak en azından onun için, onun zihnine göre tamamlanamadı. Size karşı çok istekli ve e, hevesli birisi. Hani şevk duygusu vardır bu insanda bir. Onu söyleyebilirim. Hani böyle bir heyecanlı, yani size girişmeye, sizinle beraber olmaya çok heyecanlı ve e, çok fazla kendisini açık eden birisi. Sonrasında bu kadar kapanmış olması yaşadığınız olaylara bağlıyorum. E, belki yaşadığınız olay çok büyük bir şey olmasa bile zamana yayıldıkça bu insan için hani biraz soğuma, kişiden geri itilme durumunu yaratmış olabilir. Şu anki bakış açısı birazcık daha kendimi geri tutmalıyım, zamana bırakmalıyım, ele almamalıyım ve biraz da ego çalıştırması. Yani ego çalıştırdığı konu belki adım atsa düzelebilecek şeyleri egoyla aslında köreltiyor yani. Bunu söyleyebilirim. Sanki burada adım atmamak için de kendini dirence sokuyor olabilir arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Evet, birinci deste için yorumumuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Şimdi desteleri toplayalım. Maviye geçiyorum. Evet. Bakalım. Bu insan sizinle ilgili bakış açısında nasıl değişiklikler söz konusu? Geçmiş için, geçmişte sizi nasıl görüyordu, ne düşünüyordu? Şu an neler değişti bakış açısında?
Şöyle bilgelik kartlarından da alalım. Bakalım arkadaşlar. Şu anı kenara alıyorum. Geçmişle bakacağız ilk olarak. Geçmişte ne düşünmüş ve değişkenlikler neler? Evet. Sizin karşı, size karşı ilk olarak şunu söyleyebilirim. E, duygularınızdan çok emin olmuş olan bir kişi. Arkadaşlar geçmişte onu sevdiğinizi, kalbinizin ona ait olduğunu çok net bir şekilde hissetmiş olan. Size karşı bakış açısında loyal heart, yani sadık kalpler. Siz sanki ona çok sadık kalmışsınız, çok ait kalmışsınız. Bu güzel bir şey ama bu insan bunun değerini bilemediğini söylüyor burada. Biraz kendinden bahsetmiş sanki. Geçmişte size yalan söylemiş. Aranızdaki bağlantıyla ilgili arkadaşlar bu insanın bir yanlış olmuş. Burada diyor ki soulmates, yani ruh eşleri, birbirini tamamlayan insanların yalanla ilişkiyi örselemesi, zede vermesi, yıpratması durumu var. Bu insan bir yalan söylemiş. Sizin güveninize ihanet etmiş olabilir. Sizin içsel bedeninize, ruhunuza, kimliğinize zarar vermiş olabilir. Geçmişte sanki bir yalan söylenilmiş ve daha bir yanlış yapılmış. Bu yanlışın akabinde olaylar çok farklı ilerlemiş olabilir. Bir kere sizi çok geçmişte olgun birisi, ruhsal birisi, yüksek bilinci olan birisi, sezgileri kuvvetli birisi ve çok anaç, sahiplenici, sadık birisi. Aidiyet kavramı çok vardır Azize kartında. Yani birisine aitiz biz. Ve ait olduğumuz kişiyi de seviyoruz. Olması gereken yani. Hani burada ekstra olarak sizi kötü gördüğünü söyleyemem. Olumsuz bir yanınızı da görmemiş ama işte burada aidiyet girmiş araya. Bir şekilde bağlantı oluşmuş. Bu çok güzel bir karttır bu arada. Loyal Heart, yani iki tarafın da birbirine sadık olması ve güvende hissetmek. Yani e, buradaki baykuşları da görüyorsunuz. Bilgelikten bahsediyor baykuş hayvanı. Hani sizi çok bilge görmüş olabilir. Sizinle bir şeyler yaşasa bunu güzel bir kademeye atlattırabileceğini de düşünmüş olabilir. Ama sonradan işte yalanlar, hilekarlıklar, olayların değişmesi durumu söz konusu olmuş. Kılıç yedilisi. Şimdi bu insan sözsel olarak size bir şey yapmış olabilir. Bir yalan söylemek, bir durumu yanlış ifade etmek, yanlış lanse etmek. Ya da işte hayatımda şu yoktur der ama bu vardır aslında. Karakteriyle ilgili yanlış bir tespit yapmanıza sebebiyet verecek bir durum algısı yaratmış olabilir. Ama aranızdaki bağlantıya zede vermiş. Buradaki iki kart çok enteresan bir şekilde çok ruhsal var, bağlantılı iki kart geldi. Bu insanla aranızda ikiz alev ve ruh eşi bağlantısı olabilir arkadaşlar. Bu insanla yaşadığınız ilişki size bir şeyler katmış olabilir, katacak olabilir. Belki güvenle ilgili sıkıntınız vardı, bunu aşmanıza, bu karmayı temizlemenize sebebiyet verecek olabilir.
Yani karşınızdaki kişi biraz e, duygulara ihanet eder gibi davranmış sanki. Evet, burada biraz siz üzülmüş olabilirsiniz. Bunun farkında. Siz kendinizi geri çekmişsiniz. Time to go, artık gitme vakti demişsiniz arkadaşlar. Time to go, yani ben gidiyorum. Nereye gittiğim belli değil. Bakın kapı bulanık, yol da belirsiz. Hani bir çukuruma, çukura da düşebilirsiniz. E, uçuruma da düşebilirsiniz. Ama sanki kendi yoluma gitmek daha iyi olacak. Bu insanla ilgili beklenti çalıştırmak beni yoracak, üzecek. Bir insan böyle bir strateji çalıştırıyorsa beni her daim yorar gibi düşünüp kendi yolunuzda kendinizle baş başa kalmayı tercih ettiğinizi düşünmüş geçmişte. Bir yalandan ve bir ihanetten sonra bu duruma geçiş yaptığınızın kanaatinde bu kişi. Ha, bu yalan illa çok e, büyük bir şey olmasına gerek yok ama sizi biraz incitici bir şey var burada. Bağlantıyı zedeleyici. Hani durumu örseleyici veya kişinin size karşı bakış açısında şekillenme yaratacak bir durumda olmuş olabilir. Ama siz ona göre hani gerçekten sahiplenmesi gereken, değer vermesi gereken bir insan ve özel birisi olarak görmüş. Peki şu an nasıl? Neler değişti? Bakalım. Para yedilisi, kılıç sekizlisi, para üçlüsü. Arkadaşlar bu insanın sizden yana beklentileri hala devam ediyor olabilir. Şimdi bu insan e, burada bir kılıç yedilisi çıkmıştı. Şunu gösterelim. E, burada da bir para yedilisi var. Yedi rakamı genellikle halüsinasyon ve illüzyonlardan bahseder. Yani kafa karışık burada. Hani net bir yorum yapsak bile bu kişinin enerjisi değişkenlik gösterecektir. Şimdi burada bir döngü tamamlanmış olabilir. Şimdi bu yalan söylediği durumla alakalı artık e, ne yapması gerektiğini anladı. Ya ben neye çaba vermem lazım? Benim için doğru olan nedir? İşte verim katacak olan nedir? Bu işin bana katkısı nedir? Etkisi nedir? Hani ben bu işten yara alır mıyım, almaz mıyım? Bu insan bir içsel hesaplaşmaya girmiş. Ama bunu sizden yana yaptığını görüyorum. Yani sizin enerjiniz de bunu bağdaştırıyor, meç ediyor. Hani örnek veriyorum, ben bu kişiyle olursam artım ne olur, eksim ne olur? Bu insan beni e, tekrar sever mi, sevmez mi? Boşa mı kürek çekerim yoksa bu küreğin sonunda bir şey elde eder miyim? Yani limana yaklaştığımda bu kişi benim gemime biner mi? Hani düşünün ki uğraştığınız şeyin sonucunu almak istersiniz tabii ki doğal olarak. Ama söylenilmiş bir yalan var burada. Bu insan bunu bilerek de zaten biraz tedirginlik duyuyor gibi sanki. Para yedilisi. Çok özenle bakıyor size aslında. Hani burada bir şey ekiyor ama hani ya verimini görmek istiyorum diyor sanki. Toprağa bir şey ekiyor.
Buna filizlenmesi, yeşillenmesi zaman alacak biliyor. Para yedilisi zaten para kartı olduğu için biraz zamandan da bahsediyor. Yani hemen olabilecek bir şey değil bu. Farkında, burada iki tane zaten toprak elementi, materyalizme hitap eden kartlar var. Dış dünyada da bunu yapması lazım. Sizin için uğraşması gerektiğini biliyor olabilir. Hani aranızda ciddi manada biraz engeller oluşmuş olabilir zaman girdikçe. Burada bir döngü tamamlanmış, e, bekleme döngüsü de kırılmış olabilir. Para yedilisi ve e, döngüler kartı geldi. Şimdi bu insanı zamanında çok beklediyseniz artık bu insan sizden yana bir beklenti enerjisinde olabilir. Bir azize kartı görmüştük en başta geçmişte. Bu insana karşı çok sevecen, çok içten, çok affedici yaklaşmış, yaklaşmışsınız. Ama bu insandan o enerjiyi görmediyseniz artık bu insan o enerjiye geçiş yapmış olabilir. Alma verme dengesini kurmak adına da böyle bir sistematik yol yapılmış olabilir bu insana ilahi adalet sürecinde. İkinci sırada kılıç sekizlisi, engeller olduğunu düşünüyor bu insan. Şimdi kılıç sekizlisi hem engel hem kişinin zihninin rahat olmaması. Bu insan karışık yani. Hani ne desek boşta kalacak, onu söyleyebilirim. Ya kendisini rahat hissetmediğini söyleyebilirim. Aynaya baktığı zaman yüzleştiği gerçekler olabilir bu insanın. Mesela işte bu yanlışı yaptım ama nasıl düzelteceğim abi? İş işten geçti yani. Mantığında da mentalitesinde de olabilir. Bakın burada diyor ki milk and honey, yani süt ve bal. Ee, hani böyle tatlı ve güzel bir durumu da belki böyle hoş, kişiye iyi gelebilecek bir şeyi. Mesela geçmişte sizinle aidiyet duygusunu yakalamış. Bunu kaybetmiş. Şimdi nasıl tekrar kazanacağını düşünüyor. İşte onun zamanda kıymetini bilmediğinin farkında olduğu için de böyle bir depresif bir modu var bu insanın. Hani yapamam, edemem, özgüvende kısıtlama hissiyatına girmiş olabilir. Son olarak para üçlüsü. Ya bu insan sizinle nasıl bir yere geleceğini kesinlikle bilmeyen birisi. Onu net bir şekilde hissettim. Yani bu insan sizinle olsa, sizinle bir araya gelse veya yeni bir süreç başlatsa, bu döngüyü kırsa, new life, yani yeni bir yaşantıya, yeni bir döngüye girse sizinle ortaklaşa bir şeyler paylaşabilir mi? Ortak paydayı yakalayabilir mi? Bunu çok net bir şekilde düşünüyor. Çünkü burada gerçekten hani sizin aidiyet durumunuza, şimdi ilişki nasıl yaşandığına da bağlı. Bu insanla yaşadığınız ilişkide çok beklentili gitmiş olabilir. Yani ben kesinlikle bu insanla ciddiye gideceğim. Kafada bu var yani. Hani hiçbir şekilde flört milört benim derdim değil gibi ilerlediyseniz bu insan kendini kapana kısılmışlık hissiyatına sokarak da böyle bir geri çekilme yaşamış olabilir. Şu an kendisi ciddi ilişki istiyor olabilir. Yeni kararı bu olabilir ama siz bu sırada ne yapıyorsunuz? Yani gizemlisiniz. Azize, gizemi, kendini saklayan, koruyan bir insandan da bahsediyor. O yüzden de hani gidersem çok boş bir şeyle de karşılaşabilirim. Bu hoş durumu, e, güzel bir hissiyat, yani böyle iç ürperten değil de hani içe hissiyat olarak da bir şey dolduran bir his vardır ya. Hani ben bu insanla bir şey yaşayacağım hissiyatı. O hissiyat bu insanda yok yani. Onu söyleyebilirim.
Ya bazen o heyecan eksildiği zaman da tabii ne, nasıl bir araya geleceksiniz? O da bir başka zaten bir manasız bir durum. Yani bu insan bazı şeylerin farkında olduğunu söyleyebilirim. Ama çok iş işten geçmiş olduğunun farkında. En net yorum. Bunu söyleyebilirim. İkinci deste için arkadaşlar yorumum da bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.